Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Hunger Games videosuna daha beraberiz. Ee, uzun bir baya Allah nereye kapatıyorum ben ha. Uzun bir aradan sonra ama o kadar bir uzun aradan sonra bir tane daha video geldi <laughs> sonunda. Ee, şimdi ee, Hunger Games prolum biliyorsunuz. Ee, evet yanımda hiç kimse yok. Tek çekiyorum. Şaka yapıyorum. Adamlar var Hunger Games'te. Çok saçma bir konuşma oldu. Ee, şuradaki Rocket'lar Mobizen şeyin hep çıkıyor ya. İyi ki küçültmüşler oraya. Normalde video çekerken çıkmazdı. İyi, iyi olmuş, iyi. Böyle kocaman oluyordu. Ekranın yarısı zaten e, Mobizen <laughs> şeyiyle gözüküyordu. Yani e, işte yazısıyla yarısıyla yetiniyordu izleyenler. Ama güzel olmuş. Neden bu kadar uzun bir ara oldu? Ee, yani hmm, ben de bilmiyorum yani. Çekmek canım mı istemedi, ne oldu? Biz şeyler oldu da. Ah, aç. Oley, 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 oley men, oley men, oley men. Bunlar niye gelmiyor bana? Bunlar niye gelmiyor bana? Bunlar niye gelmiyor bana? Evet geldi. Evet, hemen al. Videonun başında bir tane adam benim önüme geçmiş. Dingil. Dingil. Adama dingil demeyeceğim. Bir anda önüme geçti böyle, aynı benim gibi eğildi, zıpladı, bana vurmaya çalıştı. Ee, anlayamadım, deli midir, divane midir? Gelen geçen beni buluyor. Ee, yanımda yani şu anda video çekerken ki yanımda e, Rafet Arda var, tabletini oynuyor şu anda, ona bakıyorum.
Evet.
Abi ben bu haritayı biliyorum ya. Of. Aa, birisi beni boostladı. Birisi beni, Allah razı olsun senden amca. Amca, amca vurma amca. Amca, amca. Abi vurma abi. Abi vurma. Abi, abi kaç. Abi, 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 abi. Just mama, just mama, just mama. Aa, aa, adam, adam, adam gebereceksin adam. Adam seni ben geberteceğim.
Buraya ev yapılacak.
Seni ben geberteceğim. Seni ben geberteceğim. Oo, yangın çıkardım.
Buraya ev yapılacak.
Yeah buddy.
Bu yüzden kırıyorum.
Gel, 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 gel. Bili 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 gel, gel. Gel biligili, biligili demiş gibi. Ben zaten biligili dedim. Yani çok. Uf, adamlar bunu bıraktı mı yani? Bunu gerçekten bıraktı mı?
Ana. Bir kılıç bile çıkmadı ya Rabbim. Kılıcım bile yok. Ra, ra, Rambo.
Benim bir altmış dörtlük kitap, yirmi dörtlük daha kitap, bir de on yedilik tablo.
Oha. Şüş. Onları nereden buluyorsun lan sen?
Kitaplık yerine kırdım.
Ha. O zaman.
Oraya bina yapılacaktı da ev yapılacak.
Oley, Iron Dawn.
Oğlum ev yapılacaktı diyorum lan.
<laughs> Ev yapılacağı doğru. Full Iron sete doğru gidiyoruz diyormuşum. Daha bir Iron Dawn'la Iron kafalığımız var. Neyine gidiyoruz?
Kafe, kafe, ye.
Eee... Bam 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 bam. Bam. Ezan okunuyor ya doğru. Ee, ne diyeceğim şimdi? Ne yapayım?
Aynen.
E, konuşam Rafet Erda.
He, ne yapacağız?
Bilmem senle de bir arena P V P yapar mıyız? Arkadaşlar benim too many items'im bir ara bir oldu.
De benim
Bir ara bir bozuldu. Her şeyi yaşıyorum ben şu anda yani.
ben
Bir don oluyor, bir tane bir şey oluyor ya şu yemek. Şu laga ben. Yani şu laga edem ben. Ezan nerede okunuyor yani? Ama lag da yani nasıl bir lag? Oley be, sonunda taş kılıç.
şehri izleme şeyini ha, aradım ve buldum.
Taş. Niye?
Şehri izleme şeyi var ya.
Şu anda benim tablet çıktı. Cakkıdı cakkıdı çıkıyorsun. Şu anda benim gerçekten tablet çıldırdı. O tablet değil.
Hazır.
Şey çıldırdı. Ah, yine aynı sorun.
UEFA şampiyonu. Ne oldu lan?
Şu. Hmm. Keşke şu haritanın dışına çıksam.
Geç karşıda.
Normalde normal bir map'i yarıya bölüyorlar.
Futbol sahası ne tarafta? Ben şu tarafta. Tamam abi.
Kimle çekiyorum? Sen çekmiyorsun ki sadece. Aslında sana da bir kanal açsak da.
Yok ya.
Açan mı?
Orada havuzla.
Rafet Erda. Açan bak.
Ya of, öldüm.
Rafet Erda. Bak açan.
Hayır.
Utanma lan. YouTube'dan utanıyor bu YouTube'dan.
Ya istemiyor.
Eğer he.
Higi deme. Kötü bir laf.
Higi mi dedim lan ben?
Higi ne lan?
Sen öyle dedin.
Higi hig dedim ben. Higi demedim.
O şurada <laughs> Wipeout var.
La la la.
Ya derdi tag life'ı ne senin bak.
Ne lan?
Burada konuşturtmuyorum. Wipeout. Eee. Ne desem ya. İyi boş ver. Siz anladınız işte.
<laughs>
Parkurundaki işte olan su yeri var. Ben buraya nasıl çıkacağım o soru var. Şimdi
Aa ben burada öldürdüm değil mi?
şöyle bir uçacağız.
İlk kitap Ebenin.
Abi zaten sessiz olacağım mı?
Tamam.
Ha, ebenin. Ha.
Ne var he? Ne var he?
İşte ebenin ha devamı ne? Devamı söyle bakalım.
Cebi.
Hemen tövbe.
Oğlum cebi diyorum ha.
İşte videomda böyle kötü kelimeler etme. Daha bir, bir sürü abone olmadık. Yarabbim bana şu chest bile çıkma. Yani bana niye çıkmıyor ya? Ya.
Neden biliyor musun?
Ya chest plate iron'la çıksa, iron chest plate çıksa diamond set oldu.
Ben de bilmiyorum. <laughs>
Ay işte ne diamond seti ya?
Neden biliyorum?
Iron set olacağım. Neden çıkmıyor?
Neden çıkmıyor biliyor musun?
Neden?
Ben de bilmiyorum. Oha, oha, okul, okul.
Evet arkadaşlar geri döndük daha demin. Ravda'da sus bir geri döndüm. Ee, şey ee, bir anda. Şu oldu ya, Ender Taş diye bir adam var. Adamın elmas kılıcı var. Ondan sonra elmas set neredeyse olmuş.
Okul. Okul.
Gördü bana bir vurdu. Amanın.
Hani benim futbol sahası dediğim var ya, okulun bahçesiymiş.
Hı.
Sonra burası neresi ya dediydim. Bir girdim okulmuş lan.
Bir sürü YouTube, yani YouTube'daki kanalların karakterlerini çalan bir sürü insan var.
Oha, iki sınıfta okul, okul mu olur lan?
Ayıplıyorum. Yanıma gel bilen.
Ha, teneffüs. Yeah, teneffüs.
Malak.
Aa, yeah. Ama kafam vurdum. Neyse. Gel lan maç yapar. Orta sahada nasıl?
Ravi sus bir.
Anam. Üst direk. Ne var ya?
Ee, arkadaşlar ben hemen videoyu durdurayım. Başladığı zaman devam ederiz. Bir kere de zaten bir videomda olduğu gibi tam durduracağım başlıyor. Tam durduracağım başlıyor.
Yine öyle oluyor.
Yine durduracağım. Yine başlıyor. Evet ben hemen durdurayım.
Aa, zil çaldı.
Görüşürüz.
Ege sen gel.
Arkadaşlar ee, videoyu maalesef ki bitireceğim. Bir videonun daha sonuna geldik.
Böyle olur.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hocam ne vuruyor bu?
Ee, şimdi hmm, Rafet Arda biz çeneni kapacağım mı?
Hocam. Ne? Tamam. Tamam.
Hoşçakalın. Bye bye. Görüşürüz.
on dokuz tane tarla.
Bye.